Kendisi beceriksizin önde gideni, elinden bir şey gelmiyor, bir şeyi başaramıyor. Kalkmış sosyal medyada temizlikçiler meşhur oldu diye orada burada yazıp duruyor. Canım benim, herkes temizlikçi olamaz. Bez sıkmak da, temizlik yapmak da bir meslek sayılır. Canım benim, sana kimse engel olmuyor. Senin önünü kimse kesmiyor. Sen de sıkıyorsa temizlikçilerin yaptığı gibi temizlik yap, paylaş. Alişan'ın programına da çıkabilirsin. Kadir Ezildi'nin programına da çıkabilirsin benim gibi. Ana haberlere de konu olabilir temizliğin benim gibi. Neden kıskanıyorsun? Neden bu kadar fesatsınız? Ne kadar, neden bu kadar içiniz kötü, kalbiniz kötü anlamıyorum. Evet, temizlikçiyim. İşimle gurur duyuyorum. İşimle böyle övünerek anlatıyorum işimi. Evet, Alişan'ın programına da çıkıyorum. Kadir Ezildi'ye de çıktım. Ana haberlere kadar çıktım. Daha Alişan'la çok güzel bir bölümler bizi bekliyor. Çok güzel yayınlar yapacağız Alişan'la. Siz çatlayın patlayın. Sıkıyorsa siz de benim gibi olun. Ve bu arada unutmayın, siz seyrediyorsunuz, ben seyrediliyorum. Canlarım benim.